Survivor All Star iki bin yirmi ikide final adım adım yaklaşılırken gerilimin dozu artmaya devam ediyor. Yarışmacılar karşı takımla rekabet ederken hem kendi takım arkadaşlarıyla yaşadıkları anlaşmazlıkların hem de açlık ve yorgunluğun üstesinden gelmeye çalışıyor. Sema Aydemir'in elenmesi sonrası Acun Ilıcalı, haftalık takım konseyinde dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Acun Ilıcalı artık yeni bir döneme giriyorsunuz derken yarışmacıların yüzündeki gergin ifade dikkat çekti. Sema, Acun Ilıcalı'nın açıklaması sonrası yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Burada hep savaşçı ve sert olmaya öyle görünmeye çalıştım. Çünkü duygusallığı kaldıran bir yer değil. Burada tek başıma kalsam bile aylarca yaşayabilecek bir insanım. Takım arkadaşlarımı sizlere özleyeceğim. Survivor'da en az oyu alarak adaya veda ettiği belli olan Sema Aydemir'e ilişkin konuşan Acun Ilıcalı açıklamalarını şöyle sürdürdü. Bizim takım planlamamız vardı. Sema'nın vedası onu değiştirmiş oldu. Bu haftadan itibaren takımlarda ikişer kadın olacak. Takımları belirlemek için ise perşembe akşamı bir konsey yapacağız. Yarışmacıların konsey sırasında yaşadıkları gergin anlar yüzlerine yansıdı. All Star iki bin yirmi ikinin yeni bölümünde yaşanacaklar şimdiden merak konusu oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.